Motorcu Erdo'dan herkese selamlar. Bugün sizlere yüz yirmi beş C C scooter modeli arayanlar için alternatif bir scooter modeli olan Arora'nın Verano yüz yirmi beş modelinin tanıtımını yapacağım. Teknik özelliklerine bakacağız. Motosiklet sportif bir görünüme sahip. üç farklı renk seçeneğine sahip. Beyaz, siyah ve kırmızı. Ön tarafta bir taşıma kutusu var. Kişisel özel eşyalarınızı koyabileceğiniz. Artı U S B girişi var. Telefonu şarj edebileceğiniz. Arora güvencesiyle satışa sunulmuş bulunmakta. dört zamanlı tek silindirli otomatik şanzımana sahip bir scooter modeli. Hep beraber teknik verilerine bakalım. Ön fren disk, arka fren kampana arkadaşlar. yüz yirmiye yetmiş on iki lastik ebatları var arka lastiğin. Ön lastiğin yüz ona yetmiş on iki. Ateşleme C D'yi düğmeden ateşleme. yedi nokta iki beygir güce sahip. Tek silindirli dört zamanlı. Ön lastik yüz ona yetmiş on iki, silindir hacmi yüz yirmi dört C C, hava soğutmalı, otomatik benzinli bir scooter modeli. Görüntü itibariyle bu şekilde. Farlar L E D, sinyaller stop L E D. Analog gösterge paneline sahip. Şu anda on üç bin T L gibi bir satış fiyatı var enjeksiyonlu. Motosiklet alınabilir motosiklet. Japonlar iki katı fiyatına satılıyor. Onlar kadar performans göstermese de ayağınızı yerden kesebilecek güzel bir scooter modeli olduğunu düşünüyorum. Tekerinize taş gözünüze yaş değmesin. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler dilerim.